Herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Sasa Polyester'in yeni bir teknik analiz çalışmasıyla karşınızdayım. Güzel bir çalışma gerçekleştireceğiz. Özellikle Sasa ile ilgili teknik anlamda buradaki son dönemdeki yükseliş hakkında konuşmuştuk. Şimdi bundan sonraki süreçlerde neler bekleyebiliriz onlara bakacağız. Çalışmamıza geçmeden önce de kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın diyelim. Onun haricinde de hiç de vakit kaybetmeyelim, çalışmamıza geçelim. Şimdi 3.66 seviyeleri, 3.79 seviyeleri çok önemliydi. Biz bu süreçlerde videolarımızı düzenli bir şekilde yayınladık. Buraların dip olma olasılığı hakkında konuştuk. Neye göre konuştuk? Şöyle geçmiş dönemlerdeki fiyat hareketliliklerine bakarak konuştuk. Özellikle genel anlamdaki şu ortalama durumları da benim için önemliydi. Çünkü neden? Buradaki kesişim durumlarından sonra aşağı yönlü satış marjı zaten bir hayli fazla olmuş ki Sasa zirvesinden çok daha geride olan bir şirket. Uzun yıllardır, 2 yıldır yaklaşık olarak. Ve bu noktada endekste geri dönüşler gelmişti. Şimdi Sasa tarafında da özellikle adım adım izlediğimiz iki nokta vardı. Birinci nokta 21 günlük ortalama üstüne bir çıkış hareketi. 5 ve 21 günün üstündeki çıkış hareketiyle beraber momentum sağlayıcılarının elimizde olması önemliydi. Bu durumdan sonra da bakın iki tane kötü bir mum geldi. Yine çalışmalarımız geldi burada, ne dedik? Sıkıntı yok, düzeltme. Neye göre düzeltme? Biz hala 21 günlüğün üstündeyiz ve buradan tepki alabiliyoruz demiştik. Onun sonrasında şu son iki gündeki mum gayet güzel bir mum. Yukarı yönlü hareketliliklerle beraber düzeltmesini bitirdiğini bizlere göstermekte. Bugün daha güzel bir gün olabilirdi ancak yine daha kısa vadeli periyotlara şöyle indiğimiz takdirde neler göreceğiz? Düzeltme mumlarının sebeplerini göreceğiz arkadaşlar. Yani şöyle diğer indikatörümüzü açtığımız zaman da tam temas noktalarının ne kadar güzel çalıştığını görebilmekteyiz Sasa'da. Düzeltmelerde geri alım bölgesi neresi olmuş? Şu bölge olmuş. Yaklaşık 4.32'den de geri alım tepkisi gelmiş. Bu da gayet olumlu bir durum. Bundan sonraki süreçte Sasa ile ilgili neler bekleyeceğiz? Kesinlikle birinci beklentimiz buradaki 4.41 seviyesi üstünde kapanış durumu olacak arkadaşlar. Akabinde de 200 günlük ortalamayı takip ediyor olacağız 4.77 seviyesinde. Şimdi Sasa ile ilgili temel anlamda da gerçekleşen olaylar var biliyorsunuz ki. Birinci olay bu 2020-2021 yıllarında yapılan yatırımların artık geri dönüş yılı gelmeye yaklaştı. 2025-2026 biliyorsunuz geri dönüş yılları. Bu faz 1, faz 2 şeklinde bir ilerleyişi vardı. O tarihlere doğru yaklaşıyoruz. Bunlar bilanço etki ettiği andan itibaren Bir yukarıya hareket için önemli bir temel veri elimizde olmuş olacak. O zamana kadar da biz Sasa Polyester'de eğer ki orta uzun vade için konuşuyorum, şu anda 4.77 seviyesindeki 200 günlüğün üstüne çıkıp orada da bir 3 hafta kalıcılık sağlayabildiğini Sasa'nın görürsek şuradaki 50 günlük ortalama ile 200 günlük ortalamanın pozitif kesişimini görmüş olacağız. Yani Golden Cross gerçekleşmiş olacak. O süreçlere yakın bir yerde de bu yeni yatırımların bilanço etkisini konuşuyor olursak gerçekten de tam bir timing olur. Tam bir güzel bir zamanlama olur ve sonraki süreçte de Sasa Polyester için farklı bir hikayeden bahsetmiş oluruz. O hikayenin temeli de nedir? Yukarıya pozitif güçlü bir trend, boğa trendi hakkında konuşmuş oluruz. Bunlar için de bu iki senaryo hem teknik açıdan hem temel açıdan çok çok makul senaryolar. Bu senaryolar gerçekleştiği takdirde de yukarı yönlü akışı bu hisselerde izliyor olabileceğiz arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım Sasa Polyester için de. Ya daha farklı söyleyeceğimiz bir noktada destek noktası olacaktır. 4.22, 4.20 seviyelerini kısa vadede destek noktası olarak takip edebiliriz. Onun haricinde de bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür etmekteyim. Kendinize iyi bakın.